Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gardrops'ta iade nasıl kabul edilmez, iade kabul etmeme nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. İadeyi kabul etmek istemiyorsanız iade edilen ürünü kargodan almayabilirsiniz. Kargoyu direkt reddederek e, alıcıya gitmesini sağlayabilir ya da uygulama üstünden iadeyi kabul etmiyorum şeklinde geri bildirimde bulunup ya da iadeyi reddet butonuna basarak iadeyi kabul etmeme imkanına sahip olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.